Bugünkü videomuzda vitamin takviyeleri gerçekten gerekli mi sorusunu biraz daha derinlemesine inceleyeceğiz. Bu soru çok sık sorulan bir soru çünkü. Bu konunun altı gerçekten de nasıl doldurulur? Gelin şöyle bir mercek altına alalım. Öncelikle şunu anlamak lazım. Vitaminler yirminci yüzyılın başında keşfedildiğinde insanlık için çok önemli bir dönüm noktasıydı. O zamanlar iskorbüt gibi hastalıklar C vitamini eksikliğinden kaynaklanıyor biliyorsunuz. Beriberi, B bir eksikliği ya da raşitizm D vitamini eksikliği gibi problemler oldukça yaygındı ve bu vitaminlerin keşfiyle bu hastalıklar büyük oranda önlendi. Fakat günümüzde ortalama bir beslenme düzenine sahip kişide ağır vitamin eksiklikleri nadir görülüyor. Öte yandan yetmeyen mikro düzeyler, yani subklinik eksiklikler hala varlığını sürdürülebiliyor. Bu ne demek? Bu şu demek aslında, insanlar üzerinde gizli bir vitamin eksikliği mi var kaygısını tetikliyor. Birçoğunuzun merak ettiği soru, multivitamin alıyorum ama gerçekten faydasını görüyor muyum? Gerekli mi? Kullanmasam olur mu? Zaten meyve yiyorum, sebze yiyorum, elimden geldiği kadar iyi besleniyorum konusu. Ama konumuz bununla sınırlı değil aslında. Burada vurgulamamız gereken şey, vücudumuzun o vitamini ya da minerali ne ölçüde emip kullanabildi. Örneğin kalsiyum ve demir gibi mineraller aynı anda tüketildiğinde birbirinin emilimini engelleyebiliyor. Yağda çözünen vitaminler A, D, E, K yağ içeren bir öğünle birlikte almak gerekiyor ki emilimleri daha verimli olsun. Ayrıca sentetik form B on iki vitamini için kullanılan siyanokobalamin formu bazı bünyelerde daha az verimli metabolize olabiliyor. Metilkobalamin formu ise daha iyi bir biyoyararlanıma sahip olabiliyor. Yani iş sadece ben B on iki vitamini alayım demekten ibaret değil. Formunu, dozunu ve kullanım şeklini de hesaba katmak lazım. Bir diğer kritik konu da kan değerlerinizi analiz etmeden yüksek dozlarda vitamin almanın riskleri. Mesela D vitamini son dönemde çok popüler, ancak kontrolsüz bir şekilde aşırı doz almak hipervitaminoza, yani vücutta toksik birikime yol açabilir. Kalsiyum seviyelerindeki dengesizlik böbrek sorunları gibi ciddi yan etkiler doğurabilir. Yine A vitamini fazlalığı karaciğer üzerinde zararlı etkilere yol açabilir. Bu yüzden doktorunuzun veya uzman bir diyetisyenin yönlendirmesi olmadan herkes D vitamini alıyor, ben de alayım yaklaşımı kesinlikle doğru değil. Ayrıca makul bir beslenme planınız varken multivitamine ihtiyacınız var mı? Yoksa spesifik bir vitamini veya minerali mi eksik alıyorsunuz? Bunu bilmek de çok önemli. Kan tahlilleriyle belki demir, belki B on iki, belki de D vitamininizin normal seviyesinin altında olduğu tespit edilebilir. O zaman nokta atışı bir destek yapılabilir. Çünkü kanda bakıldığında normal değerlerde olan bir vitaminin yüksek dozlarda takviyesiyle ekstra süper güçlere kavuşmak diye bir şey yok. Vücut ihtiyaç duyduğundan fazlasını atıyor ya da depoluyor Bu depolamada bahsettiğim gibi toksisiteye neden olabiliyor. Bir başka ilginç bilgi de vitamin mineral sinerjisi. Örneğin magnezyum eksikliğiniz varsa D vitamini takviyesinden optimum faydayı alamayabilirsiniz. Ya da K iki vitamini D vitamini ile birlikte kalsiyumun kemiklere doğru yönlendirilmesinde kritik bir rol oynuyor. Aslında tek başına şu vitamini alayım her şey düzelsin demek çoğu zaman işe yaramaz. Vücutta pek çok mikrobesin birbirini etkileyen karmaşık ağlar oluşturuyor. Bu yüzden her birini dengeli ve doğru oranda almak uzun vadede çok daha iyi sonuçlar veriyor. Tabii bu anlattıklarımın ana fikri şu. Takviye kullanacağınız zaman vücudunuzu ve ihtiyaçlarınızı gerçekten tanımanız şart. Kan testleriyle gerekirse bir uzman rehberliğinde hareket ederseniz doğru miktarda ve doğru formdaki takviyeler hayat kalitenizi yükseltebilir. Özellikle yoğun iş temposu, kronik stres, gebelik veya emzirme gibi dönemlerde de bazı vitaminlerin ekstra alınması fayda sağlar. Ama sadece arkadaşım şu markayı önerdi, ona çok iyi gelmiş, çok enerjik olmuş, çok iyi hissetmiş, ben de alayım mantığı hem boşuna masraf hem potansiyel sağlık risklerine neden olabiliyor. Umarım bu anlattıklarım vitamin takviyeleri gerçekten gerekli mi sorusuna biraz daha derinlik katabilmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.